Ya siz de benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsunuz? Yoksa sadece ben mi öyle düşünüyorum? Neyse dur. Acele etmeyelim. Şu mekana bir varalım da gerisine bakarız. Hayatımda hiç demir yolundan sürmedim. Ama ilk defa bugün süreceğim galiba. Hadi bakalım. Let's go.
Evet arkadaşlar. Benimle aynı şeyi düşünen varsa şuradan bir tren geçse de üstüne atlasak diye. <laughs> G T A Vice City'deki gibi ya da Indiana Jones filmlerindeki gibi. Yol gerçekten çok kötü. Yani yol çok kötü derken aslında çok güzel. <laughs> Offroad yapmak için çok güzel. Manzara şahane dostlar. Wow. Manzara görünmeye başladı. Das manzara ist kıyak şu an. Ee, devam. Evet. Sular altında kalan bir bölgeye geldim fakat köprünün ne tarafta olduğunu kestiremiyorum ya. Büyük ihtimal bayağı geçtim ben köprüyü herhalde. Ama burada bir yol var.
Hadi yol bittiği yere kadar gidelim. Evet arkadaşlar, yine sular altında kalan bir yol daha. Şu G P S'i de kullanmayı ben bir öğrensem. Tamam. Oo. Şuradan acaba yol var mı ya? Şu an buradan zorlamaya devam edersem de gidebilirim aslında. Ne dersiniz arkadaşlar? Sizce zorlayalım mı? Abi buraya hiç girmeyecektik. Dur bakalım. Şimdi buradan nasıl çeviririz bu motoru? Bismillah. Evet. Yapacak bir şey yok. Böyle durumlarda motordan inmek en güzeli. Ah! Ulan çamura saplandım la. Alo. Tekrar inelim. Acelemiz yok. Ula, ne güzel gidiyordum. Ve o kadar kötü kokuyor ki size anlatamam. Aa! <laughs> Bokun içinde kaldık. Puh. Neyse. Evet arkadaşlar, çok kaybolduk. Çok çamurlara girdik çıktık ama sonunda köprüyü bulmayı başardık. Hadi bir yaklaşalım bakalım.
Bu köprü bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yapılmış arkadaşlar. Almanya'nın işbirliğiyle yapımına başlanmış. Fakat daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla birlikte Almanya buradaki bütün tası tarağı toplayarak, demirleri de alarak ülkeyi terk etmiş. Dolayısıyla köprünün tamamı betondan yapılmış arkadaşlar. Ya şu an sular altında olmamasına da çok mutluyum ayrıca. Wow, yolları da bayağı bozukmuş. İnşallah üstüne çıkabilirim. Üstüne çıkarsam çok mutlu olacağım. Ha gayret. Wow! <laughs> Oh! Abi! Abi! Abi tamamen değdi şu anda. Şu an tamamen değdi. Aşırı çakıllı ve aşırı kaygan bir yolda gidiyorum arkadaşlar ama manzara inanılmaz. İnanılmaz. Oo. Arkadaşlar inanılmaz bir kuş cenneti burası. Buraya geldiğimde böyle bir şeyle karşılaşacağımı hiç beklemiyordum. Köprünün hatta sular altında kalmış olacağını düşünüyordum. Şu kuşlara bakar mısınız? Kelebekler. Şöyle manzarayı göstereyim size. Bu da yeni yapılan tren yolu. İnanılmaz. Köprünün gayri faal kalmış olması.